Kapatalım. Evet, umarım ses görüntü nettir arkadaşlar. Evet, bildirimler de gitsin. Herkes hoş geldi. Selamlar, iyi akşamlar. Marsu iyi akşamlar demiş. Heh, Mehmetcan. Barış yayın net demişler. Tamamdır o zaman kimsenin vaktini, <laughs> megabaytını, gigabaytını fazla böyle almadan etmeden kısa bir açıklama yapayım. Öncelikle herkese gelmiş geçmiş olsun. Bugün Muğla, Marmaris 4.4 büyüklüğünde bir deprem yaşadı. Biraz derin depremdi gerçi. Hissedenler var, hissetmeyenler var. O bölgeye daha önce de anlatmıştım. Bundan yaklaşık 5-6 gün önce Girit depremleri sonrası o bölgenin hani o değerlerde deprem yaşaması normal. Herkes geldi mi? <laughs> Tamam. Şimdi kısa kısa elimden geldiği kadar geçen hani bundan sonra böyle yapacağım. Yorumlar şu an itibariyle kapalı arkadaşlar. Ondan sonra yorumları açarım. Sağlıklı bir şekilde ilerlemesi adına yayının, herkesin böyle anlaması adına elimdeki anekdotları, araştırmaları sizlerle paylaşır. Ondan sonra 3-5 tane neyse sorular cevaplar kapatırım. Huzuru azülün cemiyeti irfan, laindir, kafirdir, dinsizdir, şeytan, şeytanın lainine, kafirine, dinsizine, Rahman biline eyvallah diyelim dostlar. Saat 21.33, günlerden 9 Temmuz 2024 Salı. Sesimin ulaştığı herkese, yurt içinden ya da yurt dışından herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Evet, az önce de dedim, bir Muğla depremi var. Öncesinde yine bir dakikalar önce yine Kahramanmaraş Elbistan'da 3 küsürlük deprem var. 3.5-3.6 çıkıyor. Bunların olacağı zaten gayet normal. Hani seyri bakımından bir dörtlük beklentim vardı şu 10 gün içinde. Onu da söylemiştim zaten 4.4'ü geçmesi ama 4.1 4.2 çıkıyor. Özellikle Adıyaman, Malatya ve Kahramanmaraş demiştim ki yayın ardından bir 3.8 3.9'luk bir Adıyaman depremi gelmişti. Bunlar gayet normal. Ahmet Yakut bildi etti falan öyle böyle muhabbeti değil. Ama elimdeki pikleri yorumlarsak şöyle genele bakarsak en başta genelden başlayalım. Hani hem deprem aralıkları hem Depremlerin meydana getiren elimizdeki anomaliler her şeyin gayet normal bir şekilde, stabil bir şekilde ilerlediğini gösteriyor. Hani bu Marmara demiş, şu Ege demiş, şu işte Akdeniz demiş, şurası patlayacakmış, çatlayacakmış bilmem. Herkese saygım var. Ama elimdeki notları bir kez daha hani şöyle genel olarak değerlendirirsek en başta belirttiğim değerli dostlar. Ha bu arada en başta belirttiğim derken YouTuber değilim ama böyle hani söylemekte iyi pozitif şeyler alıyorum. Çünkü fazla etkileşim alıyor. Ne olur hani en azından yaptığım şey saygı ya da ne bileyim destek babında bu videoyu beğenebilir, canlı yayını beğenebilir ya da destek olabilirsiniz. Süper sticker alarak ya da ne bileyim en azından yorum yaparak. Buradan bir kez daha belirteyim. Orta Karadeniz bölgesi biraz sessiz. Orayı anlatacağım ama biz Marmara'dan başlayalım, devam edelim. Marmara ile alakalı geçen demişim ki Girit depremleri özellikle kuzey kısmından başlarsa, devam ederse Marmara içerisinde, Marmara Denizi içerisinde ya da kıyılarında küçük küçük mikro depremleri arda arda görürseniz şaşırmayın. Zaten Kandilli Rasathanesi'ne girerseniz şöyle bir haftalık veri alımına, evet peş peşe mikro boyutta Marmara depremleri geldi. Şu an hani Marmara içerisinde işte ya da kenarında Bursa'da, Balıkesir'de, Çanakkale'de çok aman aman bir şey bekler misin, eder misin? Elinde veriler değişiklik var mı? Evet, değişiklik var. Geçen de söyledim. Marmara Akdeniz depremleri sonrası, Girit depremleri sonrası ve bugün yaşanan işte Muğla açıklarındaki derin depremler sonrası bence hani bir sonraki evrede 3 küsürlük ya da 4.2'yi geçmeyecek ya güney kıyı şeridinden ya da Marmara içerisinden bir deprem gelecek. Bence ona hazırlanıyor. Ha, korkulacak bir şey var mı? Olası Marmara depremi mi? Elimdeki parametrelerde öyle uçuk kaçık aman aman böyle bir şey yok. Ama dediğim gibi arkadaşlar, Akdeniz depremleriyle birlikte artık bence özellikle Muğla depremlerine bakarsak geçen Girit depremlerinden sonra Muğla, Ula olsun, yine Denizli olsun, Burdur olsun, bu kısımlarda üçlük, dörtlük depremleri artık ilerleyen süreçte göreceğiz. Bununla beraber işte bir sonraki evrede en azından gidişatı bir kez daha belirteyim. Çünkü geçen yayında öyle belirtmiştim. Manisa olsun, işte Balıkesir olsun, İzmir olsun. Burada karasal boyutta da işte 3.2 ile 4.3 arası depremleri de artık hani Muğla Denizli düzleminden sonra, yani oradaki depremsellik hareketlerinden sonra ya da öncesinde ama ben sonrasında bekliyorum. Şu an için öyle aman aman bir şey yok ama artık Manisa'dan, işte Akhisar'dan, Kırkağaç'tan, Soma'dan, Balıkesir Savaştepe'den olsun, İzmir, işte Kiraz olsun, yine o özür dilerim Bornova olsun, o kısımlardan görebiliriz. Gayet normal duruyor. Ama şu an hani İzmir'i, işte Manisa'yı, işte ne bileyim diğer kısımları yıkacak, yakacak, öyle böyle yapacak bir deprem parametre, uçuk bir parametre değeri yok. Ben insanım, elimdeki parametreleri okumakla yükümlüyüm. Aman aman bir yanılma, sapma, o bu falan da olsa benim özellikle işte Bolu'dan aşağı bir hani çizgi çekin Antalya'ya kadar, oradan batısına, Türkiye'nin batısına ben yanılma sapma da olsa 4.6'nın 4.6 çıkıyor bende. Onun üstüne çıkacak bir deprem açıkçası beklemiyorum. Hani bu İzmir olabilir, bu işte Muğla olabilir. Bunu da en azından belirteyim. Ama genele yayarsak olayı, deprem bölgesinde de işte artçılar devam ediyor. Devam edecek gayet normal bir şekilde. Dediğim gibi bir tane dörtlük bir hani pik var. Geçen de söylemiştim. Yanılmıyorsam ayın 3'üydü. Şu 10 güne bakalım. Üçlük bayağı bir elimde veri vardı. Normal veri olarak. Bir tane dörtlük o kısımdan özellikle Malatya, Adıyaman ve Kahramanmaraş uzantısından bir 4.4'ü geçmeyecek. İşte 4.2 çıkıyordu bende. Öyle bir veri de var açıkçası. Onu da en azından bilgilerin diye söyleyeyim. Gelelim aklımdaki takılan sorulara. Şimdi hani bu depremler olurken işte Orta Anadolu, yani Konya özellikle işte Karaman civarı, Konya Selçuklu, Konya Kadınhanı, Karaman kısmı ya da ne bileyim Sütçüler, Isparta olması lazım. O kısımlardan işte 3.8'i geçmeyecek de depremler görülebilir. Özellikle orta bloktan, Orta Anadolu kısmından hep soruyorsunuz işte Konya muhabbetini, onu da çıkarayım arada. Ve yine ben tırnak içerisinde belirteyim. Olur ya, en azından gözümden kaçmamış ve sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi Erzincan, Erzurum, Tokat, bu kısımlar özellikle arkadaşlar. Benim çıkardığım değer 4.3, 4.4. Ama orada bir deprem silsilesi olabilir. Hani ikilik, üçlük depremlerin yanında bir anda işte Erzincan, Erzurum ya da Tokat, işte Sivas, özellikle işte Reşadiye olsun, Sivas Kuzeyi olsun, o kısım ben söyleyeyim. Ama ağırlıklı olarak Erzincan gibi gözüküyor. O kısımdan da işte bir dörtlük deprem bekliyorum açıkçası. 4.4, 4.5 gibi çıkıyor. O yüzden hani Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz özellikle biraz sessiz. Onun da takibindeyim. Genel bazda hani ya kısa kes Ahmet Yakut derseniz Genel bazda şu an için ülkede 5'in üstüne çıkacak bir deprem aralığı şahsen ben beklemiyorum arkadaşlar. Ama gayet tabii olarak dünyanın varoluşu ve dünyanın normal stabil olarak yaşayışı, devamlılığı açısından ülkede 3'lük 4'lük depremlerin de gayet olması gayet normal. Her an her yerde gayet olması normal. Hani beni eleştirenler var, saygı duyuyorum, eyvallah. Ama biz ne dedik? Elimizdeki parametreleri elektriksel olsun, manyetik olsun ya da diğer anomalileri eleyelim. Kestirim hesabıyla beraber insanlarla buluşturalım. Doğru ya da yanlış. Her şeyi zamanı ve zamanı sahibi olan yaradana bırakalım. İyisiyle kötüsüyle zaten yorumlamalar ortada. Sonuçlar da ortada. Ben şu an itibariyle isterseniz yorumları açayım. Bir iki tane de yorum cevaplayayım. Ondan sonra da zaten yayını kapatayım. Çünkü 9 dakika oldu. Kimsenin hakkına girmeyeyim. Bolu Düzce özellikle, evet Bolu Yasemin Atalay sormuş. Bolu Düzce hattını geçen de söylemiştim. Şimdi arkadaşlar 99 depremin sonrası, işte 67 depremler sonrası o kısımda Mudurnu Vadisi'ni kırdıktan sonra Bolu'nun üst kısmında ya da Düzce kısmında kırılmayan faylar olduğunu, kırılabileceğini söylemiştim. Hani burada 5.5 5.6'ya varabilecek depremleri çok daha ileride görebiliriz ama şu an için orada aman aman bir şey var mı kardeş derseniz, ben hani Düzce'de olsun, Bolu'da olsun hani o kısımda kırılmamış faylarda şu an için bütün kestirim hesaplarını göz önüne alsak, az önce dedim 5'in üstüne çıkacak bir şey yok ama 4.8 4.9 çıkar. Ama ben Bolu'da, Düzce'deki mikro aktivitenin sonrasında diyorum ya, Orta Karadeniz ya da Kuzey Anadolu fayının işte Karadeniz'le bağlantılı olarak beraber çalışacağını düşünürsek, özellikle biraz Erzincan, işte Erzurum, Bingöl taraflarına bakarsak oradaki hareketlikten sonra ben Bolu'ya ya da Düzce'ye bakmamız taraftarıyım. Ama şu an için orada aman aman bir değer açıkçası yok değerli dostlar. 2.8 geldi. Şuna da bakayım. Ha, Bolu kısmından gelmiş. 4 dakika önce ben yayın yapıyorken. Bu mikro depremlerin de olması gayet normal. Çanakkale, Biga, Gönen o kısım sıkışıyor. Dediğim gibi Manisa, Denizli aralığı sıkışıyor. Her yeri takipteyim arkadaşlar. Ama dediğim değerlerin dışına çıkacak bir değer açıkçası yok. Bingöl için ne düşünüyorsunuz? İyice sıkıştı. Evet, oradaki sessizlik özellikle Erzincan Üzümlü Vadisi ve Bingöl Yedisu aralığı benim için önemli. Ama arkadaşlar bir kez daha söyleyeyim. Bingöllü kardeşler, işte Karlova, Solhan, orada Genç, ondan sonra Kiğı, bu kısımlar hani üçlük, dörtlük depremler, beşlik depremler üretebilir. Çünkü orada bir kesişme var dedik. Kuzey Anadolu fayı ve Doğu Anadolu fayının böyle bir makas şeklinde bir başlama noktaları var. Böyle bir birleşiyor. Burada da birçok kısa uzantılı ya da orta uzantılı fay var. Bu bölge yani Karlova bölgesi, işte Genç, Solhan, Çığ bölgesi, o kısımlar arkadaşlar. Hani 3 küsürlük 4 küsürlük yanı sıra 5.6'ya kadar deprem üretiyor orada. Hani ki 2003 yılında yanılmıyorsam orada yine Bingöl olmuştu. Bunlar da gayet normal ama bizim hani ya da benim en azından şöyle söyleyeyim, en önemli yer işte Erzincan Üzümlü Vadisi'nin güney doğusu Yedisu aralığı. Malatya ile alakalı söyledim. Bir pik var. En fazla üreteceği değeri de söyledim değerli kardeşim. Yema saplantısı 4.4'e geçmez ama 4.2 çıkıyor. Sakarya'da şu an bir şey yok Sakarya'da. Aydın'da küçük küçük depremler oluyor. İşte Germencik hattı olsun ya da Kuşadası açıkları olsun. Dediğim gibi değerli dostlar, yurdun batısı saat yönünün tersinde, bilmiyorum ekranda nasıl gözüküyor şu an. Saat böyle döndüğünü farz edersek, ya bana göre artık siz nasıl izlersiniz? Bizim Türkiye saat yönünün tersine döndüğü için özellikle Ege kısmı, yurdun batı kısmı hem Avrupa Yunanistan'la beraber Ege kapandığı için arkadaşlar yaklaşıyor ve o Aydın olsun, Kuşadası'ndan ta Muğla'ya kadar o kısım özellikle bu hattın içinde hani aşırı aşırı derin depremler üretiyor. Aydın özellikle takipteyim. Evet, Aydın önemli bir yer ki Germencik hattı olsun, Buharkent kısmı olsun önemli sismik sessizlik değerleri gösteriyor. Ama şu an için ben Aydın'da bir pik var mı elinde çok aman aman. Dediğim gibi Muğla depremleri eğer yukarıya doğru sıkıştırma, işte Ulay'dı, Denizli'ydi, buraya sıkıştırmaya devam ederse Aydın kısmından da yani 4.5 geçmeyecek bir deprem ilerleyen süreçte bekleyebiliriz yani. Mersin'lik bir şey yok değerli dostlar. Az önce Balıkesir'i anlattım. Tokat'ı söyledim az önce kardeşim. Tokat, Erzincan, Erzurum o kısma bakmak lazım. Tırnak içinde dedim. Niğde'lik bir şey yok. Marmara'yı anlattım. Tamam. Aynı muhabbet. Iğdır. Sadece Iğdır'ı söyleyeyim. Ermenistan, geçen de bahsetmiştim. Gürcistan, Kafkas depremleri artarsa Ermenistan ve Doğu sınırlarımız biraz hareketlenecek. Evet, oradaki Ermenistan, Gürcistan bölgesindeki sismik aktivite devam edecektir. Bu yüzden Kars, Iğdır, Ardahan arkadaşlar burada işte 3.16, 3.9, işte 4.3'e varabilecek depremleri ilerleyen süreçte görebilirsiniz ama daha üzerinde şu an için bir deprem beklemiyorum. Yine de dikkatli olmak lazım. Bu arada katılanlar, yeni aramızda katılan üyeler, destek verenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Diyeceklerim bu kadar. Her gün deprem yaşanmıyor. Görüyorsunuz zaten ülkenin halini. Zaten yarın da aynı onu konuşuruz hep beraber. Fazla da uzatmayayım. Hak şerleri zannetme ki gayreyler. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Depremle yatıp depremle kalkmıyoruz. Evet, deprem ülkenin değil sadece dünyanın bir varoluşu, dünyanın devamlı bir simgesi aslında. O yüzden arkadaşlar psikolojinizi bozmaya, işte şöyle yapmaya, böyle yapmaya gerek yok. Ölüm her an, ölüm şu an, ölüm her saniye. O yüzden kalp kırmaya, ne bileyim, dünyayı boş boş geçirmeye gerek yok. Dolu dolu yaşayın, güzel güzel yaşayın. İnsan olun, insan ölün diyorum. Hoşça kalın, saygıyla kalın.